Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere sekizinci sınıf Türkçe kaynak önerilerinde bulunacağım. Bu şekilde kaynaklarımı getirdim. Hadi o zaman başlayalım. Öncelikle Kayra Akademi poster notlar var. Bu hani kesinlikle almanızı tavsiye edeceğim bir kaynak değil ama kötü bir kaynak da değildi. Yani zaten bu konu anlatımı sadece, testi falan bir şey yok. Ee, görsel hafızanız iyiyse eğer bence alabilirsiniz. Sonrasında Strateji Yayınları'nın Bam Bam Türkçe kitabı var. Bu öyle çok da zor bir kaynak değildi. Birazcık daha kolay bir kaynaktı. Sonrasında Yansıma Türkçe var. Bu Yansıma hani aşırı mükemmel bir kaynak değildi bence. Ama çok kötü bir kaynak da değil. Yani ortalama, isterseniz alabilirsiniz. Bu şey böyle M E B sorularının benzerlerini falan yapmıştı. Yani bunun yerine fenomen çıkmış sorular ve iki sorular kitabını almanız daha yararlı olabilir bence. Sonrasında Elit Karma Türkçe var. Bu yani şey sekiz tane yayın var ve her bir denemeyi bir yayın yapıyor. Bence bu da güzeldi. Birazcık daha zor bir kaynak ama öyle aşırı zor da değildi. Bunu da alabilirsiniz. Sonrasında Kontak Türkçe var. Ee, ben bunu çok fazla çözmedim. Az çözdüm. O yüzden çok bilmiyorum içeriğini ama yani benim çözdüğüm kadarıyla güzeldi. Sonrasında Ankara Güçlendiren Türkçe var. Bu bence çok güzeldi. Ben sevmiştim bunu. Hani zor soruları da var, kolay soruları da var, ortalama soruları da var. Ortalama bir kaynak. Ve kaliteli. Hani güzeldi, netti. Bence alabilirsiniz. Sonrasında Fenomen A var. Ee, Fenomen seviyelere göre iki tane kaynak çıkartıyor. Fenomen A ve Fenomen B. Türkçeniz eğer iyi ise B'sini, kötüyse de A'sını alabilirsiniz. Ama ikisinden birini bence çözün çünkü Fenomen güzel bir kaynak. Sonrasında Altın Karma Türkçe var. Ee, bundan çok fazla çözmedim ama çözdüğüm kadarıyla bu da güzeldi. Bence alabilirsiniz. Sonrasında Hiper Zeka'nın e, mix denemeleri var. Bunda böyle şey, mesela Hiper'in kendi yaptığı soruları var. Ondan sonra L G S soruları var ve bursluluk soruları da var. Bence bu güzeldi. Ee, zaten hani bursluluk ve L G S M E B'in çıkardığı sorular. Hiper'in de soruları var. Hiper'in soruları zordu, kendi hazırladı buradaki. Bence alabilirsiniz ama güzeldi.
Sonrasında Maksimal Türkçe var. Böyle bunlar şey fasikül fasikül, her konu bir fasikül. Ee, eğer konu anlatımlı bir kaynak istiyorsanız, yani bunda hem konu anlatımı hem sorular hem etkinlikler var. Ee, böyle bir kaynağa ihtiyacınız varsa alabilirsiniz çünkü güzeldi. Ama şey, kendi hazırladığı sorular biraz zor bence. Evet. Videomuz bu kadardı. Başka derslerin kaynak öneri videolarını da arıyorsanız eğer kanalımda bulabilirsiniz. Umarım videom sizin için yararlı olmuştur. Görüşmek üzere.